Dokuz. Allah neden günah işlememize engel olmuyor? Çünkü imtihan dünyasındayız. Eğer Cenab-ı Allah benim günah işlememe engel olmuş olsa imtihanın bir manası kalmaz. Özgür iradeli varlık olmamın manası kalmaz. O zaman meleklerden, ya melek olmam gerekirdi. E zaten Allah'ın öyle bir kulları var. Sen farklı bir yaratılış örneğisin. Melekler biliyorsun iradesi yok. Sürekli ibadet ve itaat halindeler. Doğru mu? Sen farklı bir yaratılış örneğisin. Özgür iraden var. Günah da seçebilirsin, itaate de seçebilirsin. Dolayısıyla senin günah işlemene engel olmuş olsa senin özgür iradene engel olmuş olur. O zaman senin insan olarak var olmanın bir anlamı kalmıyor. İmtihan dünyasının bir anlamı kalmıyor. Özgür iradeli olmanın manası kalmıyor. O zaman sınav neden var? Yanlış seçenekler neden var? Mesela şöyle düşünün. Dünyalık bir şey için bir kuruma başvuruyoruz. Onlar da bizi sınava alıyorlar. Sınava girdim. Mesela K P S S'ye girdim. Baktım soru sormuş. Altına da beş tane seçenek vermişler. Dördü yanlış, biri doğru. Ben şunu duymuyorum. Ya bu sınav niye var? Bu yanlış seçenekler niye var kardeşim? Bak ben yanlış şey işaretleyeceğim ya. Hey millet, hocam bir gel buraya bak, burada yanlış seçenek koymuşsunuz. Ben doğruyu bulamıyorum. Bu yanlış, bir yanlışlık var burada. Böyle soru mu olur? Yanlış seçenek koymuşsun. Sadece tek doğru seçenek olması lazımdı demiyoruz. Çünkü biliyoruz ki bu sınav. Sınav olabilmesi için yanlışların olması lazım ve benim de yanlışları seçebilecek iradede olmam lazım. Ben soruyu tam işaretlerken hoca gelip bana elime tutsa dese ki kardeşim bak o yanlış işaretleme dese, böyle bir sınav olur mu? Olmaz değil mi? Dolayısıyla yanlış da olacak, doğru da olacak ki ben yanlış ve doğru arasından irademi kullanıp, Allah'ın bana verdiği aklı kullanıp, Allah'ın gönderdiği mesajı algılayıp doğruyu seçebileyim. Bu değerli olandır. Dolayısıyla yanlış seçenek olmasa imtihanın manası kalmaz. Yanlış seçenek olabilmesi için de benim yanlış seçebilme iradem olması lazım. E Cenab-ı Allah neden benim o zaman irademe engel olsun? Tam yanlışı seçecekken beni kilitlesin, yaptırmasın bana. O zaman imtihanın bir anlamı kalmıyor.